Güzel günlerim vardı. Yağmurlarla ıslanan. Ve güzel gecelerim. Masallarla dopdolu. Her şey, her şey güzeldi. Gözyaşı, dünya, zaman. Böğürtlen topladığım ıssız, tozlu köy yolu. Güzel günlerim vardı. Yağmurlarla ıslanan. Ufacık korumuzda dolaşırdım korkuyla. Ve Allah'ı arardım serçe yuvalarında. Bulamayınca dua yollardım akan suyla. Göğü bulutlar saran bahar havalarında. Dolaşırdım ufacık korumuzda, korkuyla. Seyrederdim göklerde her gün büyüyen ayı ve kale duvarından yıkık mezarlıkları. Bana korkunç bir devi hatırlatan kayayı ve annemin taktığı mavi nazarlıkları. Seyrederdim göklerde her gün büyüyen ayı. Odanın ortasında yanan petrol lambası ve bazen şimşeklerle aydınlanan geceler. Bacamızın üstünde duran leylek yuvası. Ne güzeldi. Ne güzel masallar, bilmeceler. Odanın ortasında yanan petrol lambası. Neşelerim geride kaldı. Eski günlerde. Güzel günlerim vardı. Yağmurlarla ıslanan. O doğduğum diyarda. O kuru ıssız yerde. Petrol değil masaldı lambalarında yanan. Neşelerim geride kaldı. Eski günlerde.